Eğer şimdi eğer bizim karşımıza y eşittir fx'in grafiği verilir, y eşittir fx'in grafiği verilir ve k çarpı fx'in grafiği istenirse bu ikisi arasında şöyle bir ilişki olacak. Bir kere x ekseni üzerindeki herhangi bir noktayı kesiyorsa bunun değeri değişmeyecek. Yani şöyle ele alabiliriz. Bizim fonksiyonumuz diyelim ki y eşittir x artı üç şeklinde olsun. Bunun y ekseni kestiği noktayı bulmak istiyorsak şurayı sıfıra eşitleyerek buluruz. Ki x artı üç eşittir sıfırdan bizim fonksiyonumuzun x eksenini kestiği nokta eksi üç noktası olur. Biz bu fonksiyonun şu denklemini belli bir sayıyla çarparsak, yani y eşittir diyelim ki beş çarpı x artı üç şeklinde ele alırsak, işte fonksiyonun belli bir sayıyla çarpılmış hali. Bunun e, x eksenini kestiği noktayı bulmak istersek şunu sıfıra eşitlememiz gerekecek yine. beş çarpı x artı üç eşittir sıfır. Her iki tarafı beşe bölersek bu beş gidecek. Yine x artı üç eşittir sıfır. Yani buradan yine x eşittir eksi üç şeklinde ortaya çıkacak. Yani x eksenini kestiği noktaların değerini değiştirmeyecek ama y eksenini kestiği noktaları değiştirecek. Bu fonksiyonun y eksenini kestiği noktayı hesaplarsak üç noktası olur. Y eksenini üç noktasında keser. Aşağıdaki fonksiyonu ele alırsak, içeri doğru dağıttığımızı düşünürsek beş x artı on beş olacak. X yerine sıfır yazarak y eksenini kestiği noktayı bulabiliriz. Ki y eksenini kestiği nokta on beşe dönüşecek. Yani şöyle bir noktadan eğer birden büyük bir sayıyla çarpıyorsak, ki pozitif bir sayıyla çarpıyorsak, böyle aşağıya doğru geleceğini söyleyebiliriz. Birden küçük bir sayıyla çarparsak böyle x eksenine doğru yanaşır ama birden büyük bir sayıyla çarparsak aşağıya doğru gider. Eğer negatif bir sayıyla çarparsak o zaman yön değiştirip eksenin üzerine doğru çıkar. Fonksiyonun grafiği böyle bir yapıya sahip olacak. Fonksiyonumuz bu şekilde verilmiş. Burada gördüğümüz fonksiyon y eşittir eksi x fonksiyonu. Bizden bunun dört katını, yani dört fx'in grafiği istenmiş. Şöyle e, bir tane koordinat sistemi çizeceğim. Onun üzerinde bulmaya çalışacağız. Şöyle düzgünce çizelim. Şimdi şöyle değerlendireceğiz. Tabii burası x ekseni, y ekseni. Ne istersek denklem üzerinden bulabiliriz ki rahatlıkla da bulmak mümkün. Ama temel prensibimiz şu olacak. Bir fonksiyonun grafiği verildiğinde şöyle basit bir koordinat sistemi çizdiğimizi düşünelim. Bir fonksiyonun grafiği diyelim ki bu şekilde verilmiş olsun.
Böyle bir yapıya sahip olmuş olsun. Eğer biz bunu sıfırdan büyük bir sayıyla çarparsak ki burada dört sayısıyla çarpılmış, bizim fonksiyonumuz şöyle aşağıya doğru gitmek durumunda. Tabii x eksenini kestiği nokta değişmeyecek. Böyle aşağıya doğru gitmek zorunda. Bu tarafa getiririz. Buradan da şöyle yukarıya doğru gitmek durumundadır. Bizim çarpılmış fonksiyonumuz, yani birden büyük bir sayıyla çarpılmış fonksiyonumuz böyle olur. Mesela şu mavi fonksiyon, şu fx'in grafiği ise iki fx'in grafiği biraz daha aşağısında ortaya çıkacak. Yani eksenden uzaklaşmış olacak. Burada da yine yukarıya doğru uzaklaşıyor. Ama x eksenini kestiği noktayı değiştirmez. En başta ele almıştık onu. Diyelim ki iki fx değil de üç fx'i bulmak istesek, yani üç fx'i o zaman biraz daha aşağıya gelecek. Ama yine x eksenini kestiği nokta değişmiyor. Eksenden yine biraz uzaklaşıp şöyle yukarıya doğru gidecek. Bu da işte y eşittir üç fx gibi düşünebiliriz. Yani birden büyük sayılarla çarparsak, sayı herhangi bir sayıyla çarparsak fonksiyonu, fonksiyonumuz x ekseninden uzaklaşır. Ama birden küçük bir sayıyla çarparsak, yani bir bölü iki, bir bölü üç, işte bir bölü beş gibi sayılarla çarparsak o zaman x eksenine yaklaştırmış oluruz. Şimdi bizim fonksiyonumuz böyle verilmiş. Biz bunu dört ile çarpacağız. dört ile çarptığımız zaman bir kere şu konuda emin olmalıyız. X eksenini kestiği nokta değişmeyecek. Yani yine bu noktadan geçecek. Şurada çizdiğim gibi bu noktadan geçecek. Ama eksenden uzaklaştırmamız gerekiyor. Eksenlerden, yani x ekseninden uzaklaşması gerekiyor. Ben ilk grafiği şöyle çizeceğim. Y eşittir eksi x fonksiyonu ki biz buna ikinci açıortay diyorduk. X ekseninin biraz daha uzağına gidecek dört ile çarptığım için. Bizim fonksiyonumuzun yapısı şöyle olmalı. X eksenine olan mesafesi burası. Şöyle bir yakınlık var. Biraz daha uzak olacak. Şöyle çizmek durumundayız. Tabii alt tarafı da yine x ekseninden uzaklaşacak. Yani bizim fonksiyonumuzun grafiği böyle bir yapıda olmalı. Şimdi şunu siliyorum. Bunları da siliyorum. Bizim fonksiyonumuzun yapısı böyle olmalı ama sayılar üzerinden ele almak durumundayız. Nihayetinde şöyle seçenekleri açarsak, seçeneklerde buna benzer birden fazla grafik olabilir. Sayılar üzerinden düşünmeliyiz. Mesela bizim ifade ettiğimiz yapıya benzer nitelikte, hadi B aynısı, B'yi saymasak şurada E ve D şıkları var. E ve D şıkları. Hangisinin olduğunu anlamak için yine sayı hesaplaması da yapmamız gerekecek. Sayılar üzerinden bulmaya çalışmamız gerekecek. O yüzden sayılarını da hesaplayalım.
Şimdi temel fikrimiz şöyle işleyecek. Bir kere üzerine bir nokta vardı. Eksi bir virgül dört noktası. Biz bunu dört ile çarptık. Böyle uzaklaşmış oldu. O halde bu noktada uzaklaşmış olacak. Yani x değeri yine eksi bir olduğunda, şuradaki sayı eksi bir olduğunda eksi bire birdi. Y değeri uzaklaştığına göre buradaki değerin büyümesi gerekecek. Yani şuradaki nokta büyümek zorunda. Biraz daha yukarıya götürdük biz. Birden daha büyük bir sayıya dönüşecek. dört ile çarptığımız için buradaki sayı da dörde dönüşecek. Yani eksi bir noktasındaki değeri artık dörde dönüşmüş olacak. dört ile çarptığımız için. Tabii biz istersek denklem üzerinden de hesaplama yapabiliriz. Buradaki fonksiyon y eşittir eksi x'ti. Bu fx'imiz. Biz bunu dört ile çarparsak, yani dört fx'i bulacaksak fonksiyonun denklemini dört ile çarpmamız gerekir. Denklem bu. Bunu dört ile çarpacağız. Yani bizim fonksiyonumuz y eşittir eksi dört x olacak. dört ile çarptığımız için. Şimdi şu noktanın koordinatlarını hesaplamak istersek, yani x yerine eksi bir yazarak sonucu hesaplamak istersek, x eksi bir için şu noktadaki değer yazıyorum yerine y eşittir eksi dört çarpı eksi bir, burası da artı dörde dönüşecek. Yani y değeri de dörde dönüşecek. Başka bir deyişle eksi bir virgül dört noktasından geçmiş olacak. Yani biz fonksiyonun değerini cebirsel olarak hesaplamaya çalışırsak da böyle çıkacak ortaya. Şunu siliyorum. Bir cebirsel işlem değil de grafik üzerinden tespit etmiştik. Eksenden uzaklaştırmıştık. dört ile çarpıldığı için dört katına gitti. Yani burası iki olsaydı sekize gidecekti. Bizim yeni grafiğimiz böyle bir yapıda olmalı. Şimdi seçeneklerden eşleştirmeye çalışalım. Seçenekler içerisinde buna benzeyen eksi bire dört noktasından geçen D şıkkındaki var sadece. Bu nedenle doğru cevap D şıkkındaki olacak. Fonksiyonumuz verilmiş. Burada verilen fonksiyon y eşittir fx fonksiyonunun grafiğiymiş. Bu. Bizden de bunun eksi iki katının grafiği isteniyor. Eksi iki fx'in. Şimdi şöyle yan tarafa bir tane koordinat sistemi çizeceğim. Koordinat sistemi üzerinde bulmaya çalışacağız. Tabii seçeneklerden seçeceğiz ama biz bunu sıfırdan çizebiliyor olmamız lazım. Temel prensibimiz şu olacak. Bir kere negatif sayıyla çarptığımız için bizim grafiğimiz aşağıdan yukarıya kayacak. Yani yukarıya doğru dönmek zorunda. Kolları şöyle yukarı doğru dönecek. Eğer grafiğimiz böyle bir yapıda olsaydı, eksi bir ile çarparsak bu tam yukarıya katlanmış hali olacak. Yani böyle gelip şöyle devam etmesi gerekir. Bunun tam şöyle x eksenine göre simetriğini almak durumundayız. Diğer tarafa doğru katlanmış hali olacak. Şunu siliyorum.
Bunları da sileyim. Şimdi negatif bir sayıyla çarpılmış, eksiyle çarpıldığı için yukarıya götürmemiz gerektiğini anladık. Bir de iki sayısıyla çarpılmış. iki sayısıyla çarpılması demek fonksiyonun grafikten şeyden x ekseninden uzaklaşması demek. X ekseninden uzaklaştıracağız. Diyelim ki buradaki eksi hiç olmasaydı sadece iki fx'i bulmak isteseydik bizim fonksiyonumuzun grafiği şöyle olacaktı. X ekseninden daha uzak olacaktı. Tabi yine x eksenini kestiği noktayı değiştirmiyordu. Yine bu noktadan geçecek ama biraz daha böyle gelecek. Eksenden uzaklaşmış oldu. Eğer dört x deseydi biraz daha uzaklaşmış olacaktı. Fonksiyonlarımızın yapısı böyle olur. Belli sayılarla çarparsak fonksiyonumuz x ekseninden uzaklaşır. Uzaklaşarak ortaya çıkar. Buradan geçiyorum diğer programa. GeoGebra programı üzerinde grafiğini çizmeye çalışalım mesela. Ee, şöyle biraz genişleteceğim. Şimdi biz buna y eşittir eksi x karenin grafiğini çizelim. Bu y eşittir eksi x kare. Hatta şunun rengini de değiştireyim ben. Şöyle rengi de kırmızı olsun. Az önceki grafiğimiz de buna benzer bir yapıdaydı. Böyle bir yapıdaydı. Eğer biz bunu belli bir sayıyla çarparsak, biz bunu iki ile çarparsak mesela, bizim grafiğimiz x ekseninden uzaklaşmalı. Şöyle kopyasını alacağım bunun. Şuradan. Diğeri de bu olsun. Onun rengini de değiştiriyorum. Kopyanın rengini. O da mavi olsun. Şimdi şunu kapatıyorum. Kırmızı olan bu. Mavi olan bu. Şimdi mavi olanı, şu an ikisi aynı. iki ile çarpıyorum. Eğer iki getirirsek önüne, şöyle iki getirirsek, şöyle Enter'a da basacağım. Tabii şurayı da açmadık. Eğer iki katını alırsak bizim fonksiyonumuz, yani şu mavi fonksiyon, şu kırmızı fonksiyonun iki ile çarpılmış hali x ekseninden uzaklaşmış oldu. Tabii x eksenini kestiği nokta değişmiyor. Eğer biz tutup bunu üç ile çarparsak, yine şunu çoğaltacağım, kopyalayacağım. Bunun yine rengini değiştirelim. Rengi de şöyle yeşil olsun. Şimdi bunu da eksi iki ile değil de üç ile çarptığımızı düşünelim. Yani eksi önünde vardı da iki ile değil de üç ile çarptığımızı düşünelim. üç ile çarparsak biraz daha uzaklaşır. Eğer birden büyük sayılarla çarparsak bizim fonksiyonumuz eksenden uzaklaşır. Ama buraya bir ile sıfır arasında bir sayı yazarsam, bir ile sıfır arasında bir sayı yazarsam o zaman x eksenine yaklaşmış olur bizim grafiğimiz. Şöyle küçültüyorum. Burası mesela bir bölü iki olsun. Şöyle bir bölü iki yazacağım oraya. bir bölü iki yazarsam şunu kapatıyorum. Fonksiyonun ilk hali bu kırmızı olandı. bir bölü iki ile çarptığım zaman x eksenine yaklaşmış oldu. Eğer belli sayılarla çarparsak böyle Birden büyük sayılarla çarparsak x ekseninden uzaklaşır bizim fonksiyonumuz. Birden küçük sayılarla çarparsak da x eksenine yaklaşır. Tabii negatif sayılarla çarparsak şunu kapatayım. Şimdi eksi iki ile çarpılmış hali bu. Eğer tutar ters işaretlisiyle çarparsak bu eksiydi yani pardon iki ile çarpılmış hali. Eksi iki ile çarparsak burası artıya dönüşür ve eksenin öteki tarafına geçer. Negatif sayılarla çarparsak eksenin yani x ekseninin diğer tarafına geçecektir grafik. Tekrar kendi sorumuza dönelim. Bizim fonksiyonumuzun yapısı böyle olmak zorunda. Şimdi şunları siliyorum. <clears throat> Bunları siliyorum. Şimdi biz grafiğimizin yapısının nasıl olması gerektiğini anladık. Bir kere iki ile çarpıldığı için eksenden uzaklaşmalı. Şöyle olmalı, eksenden uzaklaşmalı iki ile çarpıldığı için. Ama eksi iki ile çarpıldığı için eksenin yukarısına doğru gitmeli. Yani hem uzaklaşacak hem de yukarı doğru gidecek. Yapısı şöyle olacak. Böyle. Yukarıya doğru gitmiş oldu. Ama bize sayı lazım. Sayı bulmazsak işlemi gerçekleştirmek mümkün olmayabilir. Bu parabol yapısında olduğu için o sayıları da bu katsayılar üzerinden bulmak o kadar kolay olmayabilir. Bazı sorunlar çıkarabilir. O nedenle biz bu kırmızı fonksiyonun denklemini bulmaya çalışalım. Yapacağımız şey burada bizim denklemimiz şuydu. Eksi iki x kareydi. Bunu eksi iki ile çarparak elde edeceğiz. Bizim fonksiyonumuzun denklemi y eşittir eksi iki çarpı eksi iki ile çarpıyoruz fonksiyonu. Fonksiyonumuz buydu. Eksi iki x kare olacak. Yani bizim fonksiyonumuz dört x kare olur. Burada gördüğümüz fonksiyonun denklemi dört x kare. Biz x yerine bir değerini yazarsak, şöyle bir yazdığımızı düşünelim. X yerine bir yazarsak birin karesi bir. Önünde de dört var. Sonucu dört olacak. Yani şöyle bir noktadan geçmek zorunda. bir virgül dört gibi negatif sayıyla çarpıldığı için de eksenin üstüne doğru katlanacak. Şimdi seçeneklere bakalım. Seçenekler içerisinde buna benzeyen bir kere A, B ya da E olmalı. Bunlar içerisinde de doğru cevap E şıkkı olacak.